Hepinize merhaba. Bugün üç Mart iki bin yirmi beş. Ee, videoyu beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Aldıklarımı göstereceğim. Stefan Zweig'den herhalde Tanrı ile hesaplaşıyor. Kızıl, Sahaf Mendel. Bunları bugün aldım. Bu iki kitabı, hatta şurada devam ettim. Bu kitabı geçen hafta aldım. Bu ikisini geçen hafta bitirdim ve bu yetişmedi geçen haftaya. Ama olsun, yirmi beş sayfa kaldı. Bugün onu bitireceğim. Bu da böyleydi. Neden hepsi Stefan Zweig derseniz, e, hatta birçoğu, e, bir tane yerli bir tane yabancı yazar olmak üzere kütüphanemde, e, o kitap, öyle yazarların tüm kitaplarını barındırmayı, barındırmak istiyorum. Şimdi bun-, bunlara gelirsek, yeni açılacak bir dershane ücretsiz kitap dağıtıyormuş ve babam da benim için kitap almış. Böyle. Endemik Yayınları'nın fizik denemesi. Bu çok öner-, önerildi. Ben çok gördüm. Ben de alayım dedim. Ve beğendim. Zaten sahafta da bunu buldum. İyi oldu. Bunu kırk lira gibi fiyata aldım. Ee, üç dört beşin A Y T matematik denemeleri. Bu da güzel. Yaklaşık beş tane deneme var içinde. Bunu da otuz lira gibi fiyata aldım. Miray Yayınları'nın A Y T Kimya Soru Bankası. Bunu proje ödevi için aldım ve gerçekten güzel bir kitap. Öneririm. Şöyle çok zor. <laughs> Gazlar, çünkü hep gazlardan başladım çözmeye. Güzel bir kitap. Öneririm. Hmm, hani kolay veya zor şey değil. Yani gerçekten orta bir kitap bence. Geçelim. Yine Miray'ın A Y T fizik, A Y T Fizik Soru Bankası. Bu da güzel. Bundan az çözdüm. Çok değil. Bu da güzel. İçine çıkmış sorular da var. Bence çözülmesi lazım. Bize Aydın Yayın'ın A Y T e, denemeleri. Hiç A Y T denemesi, A Y T denemesi yok elimde. Hiç yapmadım yani. Kendim yapmadım. Okula sadece bir, bir defa olduk. Ben de kendim almak istedim. Ay-, Aydın güzel aslında ve sorularına baktığımda güzel, hani çok da zor olmayan çözülesi sorular geldi gözüme. Hani benim öyle. Ee, evet, kitaplarım böyle. Şimdi size programdan bahsedeceğim. Video çok uzamasın çünkü. Parabolden video izleyeceğim. İki tane videom kaldı. Parabolden soru çözümü, Çap Bey'in on bir sınıf soru bankasından gidiyorum. Az bir şey kaldı. Bir tane A Y T fizik denemesi Miray'dan, yok pardon, Endemik'ten çözeceğim. Bir tane Türkçe denemesi üç dört beşten. Ee, tatsız bir olay. Ee, yirmi beş sayfam kaldı demiştim. Onu bitireceğim.
A Y T kimya çalışması çöz molarity'de kaldım. Bugün molariteyi bitireceğim. Ee, benim planla, planlamam bugün böyleydi. Sizinki nasıl? Ee, yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.